Selam arkadaşlar, bugün sizlerle bir sucuklu yumurta yapacağız. Tam iki yumurtamızı kırdık.
Bakalım.
Böyle. Arkadaşlar videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Elimizi üstümüze mi siliyoruz YouTuber Bey?
Şurada.
Elini sürmene gerek yok. Peçete, peçete orada zaten aşkım.
Bez nerede ya?
Bez, bez orada. Ali Aslan sen ne yapıyorsun?
Tamam.
İyi misin?
Arkadaşlar şimdi yumurtamızı kırmaya başlayalım.
Tamam.
Şöyle.
Şöyle yakın çekim alayım. Çok iyi oldu. Kabuk düştü mü?
Ha beşincisi beşincisi nerede?
Beş, beş tane mi olacak? Kır kır. Onu da kır.
Çık.
Tamam.
Beşincisi nerede?
Ellerimizi hemen hızlıca bir yıkayalım.
Beşincisi nerede? Beşincisi.
Beşinciye gerek yok. İstersen.
Ya var var. Ben beşincisini yiyeceğim.
Tamam, sen beşinciyi mi yiyeceksin?
Yerim ben beşinciyi.
Tamam.
Ver.
Beş. Aldım.
Ya ben alırım.
Aldım.
Hı.
Aldım.
Aa, o sütü ver bakayım. Sütü yapacağız. Başka bir süt yapacağız. Tamam.